Bosch i-DOS deterjan haznesi nasıl kullanılır, doluluğu nasıl anlaşılır? Bosch i-DOS deterjan haznesi üç farklı bölümden oluşur. bir ve iki numaralı hazneler i-DOS özelliğini kullanabileceğiniz haznelerdir. bir numaralı hazne bir litreye kadar sıvı deterjan alır. Kullanmak istediğiniz sıvı deterjanı bu i-DOS haznesine doldurun. Haznenin kenarındaki maksimum seviye işaretine geldiğinizde makineniz yeterli sıvı deterjanı almış demektir. Deterjan bittiğinde ise dijital ekranda damla ikonu belirir. Hazneyi tekrar doldurmanız veya üç numaralı hazneyi kullanarak manuel yıkama yapmanız gerekmektedir. iki numaralı hazne sıfır virgül dört litreye kadar yumuşatıcı alır. Yumuşatıcı haznesi olarak kullanılabilen tek haznedir. Yumuşatıcı bittiğinde ise çiçek ikonu yanıp sönerek uyarı verir. Bu hazneyi yumuşatıcı kullanmadığınızda farklı bir sıvı deterjan için de kullanabilirsiniz. üç numaralı hazneyi ise toz deterjan ya da manuel olarak sıvı deterjan eklemek istediğinizde kullanabilirsiniz. Ön yıkama işleminde de makineniz gereken deterjan miktarı kadar dozajlama yapar.